Hepinize merhabalar sevgili takipçilerim. Şimdi bence herkesin çok merak ettiği bir konuyu konuşacağız bu videoda. Aslında sadece sizler değil bizler de çok merak ediyoruz. Çünkü konuyla ilgili soru işaretleri o kadar çok ki maalesef bir türlü çözemiyoruz. Şimdi konumuz yine PGT. PGT sonrasında özellikle anöploidi açısından, yani bu tekrarlayan düşükler için uyguladığımız embriyonun genetik yapısını anlamaya çalıştığımız durumlarda acaba bize gelen raporlarda transferi önerilmeyen embriyoları transfer etmemeli miyiz gerçekten? Acaba edersek bunların arasından gebelik getirecek, canlı doğumla sonuçlanacak embriyolar olabilir mi aslında? Bu sonuçlar acaba ne kadar güvenilir? %100 mü sonuç veriyor? Yani bir embriyonun anormal olması genetik olarak %100 canlı doğumla asla sonuçlanmayacağını mı gösteriyor? Bu soruları hepimiz aslında cevaplarını çok merak ediyoruz. O yüzden her gün yeni veriler geliyor, her gün bunları değerlendiriyoruz ve ben de sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi çok yeni bir yayınla karşılaştık. Burada neler yapılmış? Yani yine bizim bu korktuğumuz şeylerden bahsedilmiş aslında. Biz embriyologlar olarak ya da kadın doğum hekimleri olarak tüp bebek tedavisinin içerisinde olan kişiler hep neden korkuyoruz? Canlı bir bebekle sonuçlanabilecek bir embriyoyu genetik sonucuna göre acaba biz imha ediyor olabilir miyiz? Yani genetik sonucu anormal geliyor, birkaç kromozomda problem geliyor ama biliyorsunuz her kromozomun neye sebep olacağını da bilmiyoruz. Yani bugün doğumla bağdaşan kromozomları biliyoruz 13, 18, 21 ama ya 2'nin neye neden olacağını bilmiyoruz, 5'i bilmiyoruz. Bunlardaki anöploidileri ama yine de öneremiyoruz gönül rahatlığıyla ve bunları anlattığımız zaman, tabii risklerden bahsettiğimiz zaman genelde hastalar da bunu kabul etmiyorlar ama bir hasta grubu var ki anöploid sonucu gelen embriyolarını transfer ettirip şansını denemek istemiş. İşte bu hastalardan elde edilen sonuçları ben bu videoda sizlerle paylaşacağım. Tabii arada yine söyleyelim, kanalıma abone olursanız, bildirimleri açarsanız yeni gelişmelerden daha hızlı haberdar olacaksınız süreçle ilgili. O yüzden sizden ricam böyle bir beğeni olabilir, bir yorum olabilir, kanala destek vermeniz. Şimdi bu yayında 69 tane hasta. Belli merkezlerde tüpbebek denemişler. Burada PGT yapılmış, onları anöploidi taraması yapılmış embriyolarına ve embriyoları anöploid olarak raporlanmış ve hastalara transfer önerilmemiş. Ama bu hastalar embriyolarını imha etmek istememişler. Bunları kullanmak istemişler ve ne yapmışlar? Bu embriyoları transfer edebilecek, bunu kabul eden bir merkeze taşıma kararı almışlar.
Embriyolar taşınmış ve bu merkez işte elde ettiği bu verileri yayınlamış. Bu 69 tane hasta 444 tane embriyosunu bu merkeze taşıyor. Ve bunlardan 144 tanesinin transferi gerçekleşiyor. Bu 144 tane embriyonun 102 tanesinde bir ya da iki kromozomda problemler var. 30 tanesinde 3 veya daha fazla kromozomda problemler var, sıkıntılar var anöploidi açısından. Bunlardan geride kalan 9 tanesinden de sinyal alınamamış. Muhtemelen biyopsiden sonra alınan hücrelerde bir degradasyon olmuş, DNA parçalanmış ve sonuç alınamamış, sinyal alınamamış. Ve bu transfer edilen 144 tane embriyodan 8 tane canlı doğum gerçekleşmiş. Bakın 8 tane. Bu 8 tanesinden sadece bir tanesinde bir takım fiziksel problemler var. Aort damarıyla ilgili bir problem var, işte konjenital problemler, ama onun dışında kalan 7 tane bebekte şu an için gözlemlenen bir problem yok. Ama tabii ki çalışmanın sonucunda ne diyorlar yazarlar? Muhakkak bu çocukların gelişim evrelerinin takip edilmesi gerekiyor. Bu çocukların daha sonra durumları ne olacak? Bunlara muhakkak bakmak gerekiyor. Zaten bunlar da bize yeni veriler sunuyorlar ve bunun üzerinden işte biz şunları çıkartabiliyoruz. Örneğin ikinci kromozomda meydana gelen bir duplikasyona biz anöploid diyoruz. Transfer önermiyoruz ama bu duplikasyon sonucu da sağlıklı bir çocuk doğmuş. Dolayısıyla bunları da yeniden gözden geçirmekte fayda var diye düşünüyoruz. Tabii burada kullanılan platformlar farklı. Bu embriyoların yapılan genetik test platformları farklı. Bu testleri yapan genetik merkezler de farklı. Biz biliyoruz ki farklı merkezler farklı platformlar kullanabiliyor ve farklı eşik değerleri kabul edebiliyor. Mesela bazı genetik merkezlerinde anöploidi oranları daha yüksek oluyor. Çünkü onlar sınırlarını, eşik değerlerini daha sıkı tutuyorlar. En ufak bir soru işareti olduğu durumda o embriyoyu risk almamak adına anöploid olarak raporlayabiliyorlar. Dolayısıyla merkezler arasında bu konuda ciddi farklılıklar olabiliyor. Bu çocuklar doğdu. Bu bizim için önemli bir veri. Biz zaten özellikle PGT-A'yı, yani anöploidi taraması için yapılan PGT'yi önermekte zorluk yaşayan, hala çok ciddi soru işaretleri olan gruptaki kişiler şimdi bu yayınla birlikte biraz daha soru işaretine sahip hale geldiler. Ve tabii ki bunu şimdi sizlere anlatıyorum. Sizlerin kafasında da yine soru işaretleri beliriyor. Biz bu gibi durumlarda bazen embriyoları tekrar test edebiliyoruz. Soru işareti olan bir embriyo varsa bazen sinyal alınamayan embriyolar oluyor. Bunları tekrar çözüp embriyonun kalitesi iyiyse tabii bunu kaldırabiliyorsa bu işlemleri, çünkü iki kere dondurulacak, çözdürülecek, biyopsi alınacak.
Tekrar test etme durumumuz söz konusu olabiliyor. Tekrar test ettiğimizde eğer sağlıklı bir sonuç alırsak o zaman tabii ki çok gönül rahatlığıyla transferi gerçekleştirebiliyoruz. Peki şimdi ne yapacağız? Anöploidi taraması için PGT yaptıracak mıyız, yaptırmayacak mıyız? Hala daha oldukça zor bir karar. Her ne kadar önerilse de önerilmese de sonuç olarak anöploidi durumunda transfer kararı her zaman embriyonun sahibi olan sizlerin olacak. Biz sadece sizlere olası riskleri anlatmakla ve elde edilen şu anda raporlanan verileri sunmakla mükellefiz. Bu makale ilginç gerçekten. Bunu çok yakın bir zamanda daha detaylı bir şekilde sizlere sunum halinde aktarmayı da istiyorum. Gerçekten daha detaylı dinlemek istiyorsanız, makalenin detaylarını öğrenmek istiyorsanız lütfen videonun altına bunu bir not şeklinde yazın. Aynı zamanda farklı içeriklerde dinlemek istiyorsanız benden bunları da yazmanız benim açımdan çok daha işi kolaylaştırıcı hale getiriyor. O yüzden sizlerin de desteklerini bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.